Merhaba Astroplay izleyicileri ve siz sevgili akrep burçları, sevgili akrepler. Evet, muhteşem bir ay çünkü yönetici gezegeniniz Mars sizin burcunuzda. Ocağın o 4'üne kadar oldukça etkileyicisiniz. Evet, Mars'tan çok güzel etki alıyorsunuz, enerjiniz çok güzel. Fakat dikkat etmeniz gereken çok şey var. Bunların içinde ne var? Enerjinizin dışında yapabileceğiniz çok şey var. Bir sürü olayları kendi içinizde birleştirebileceksiniz, yükselteceksiniz. Bulunduğunuz ortamdan daha hızlı hareket etmek zorundasınız. 1 ile 10 arası Merkür Yay burcunda. Bu sizin para kazanmanızı, para ile ilgili bağlantılarınızı doğru kuracağınızı gösteriyor. 10 ile 31 arası Merkür Oğlak burcuna geçiyor. Daha güçlü kişilerle yapacağınız görüşmeler biraz sessiz, sakin, biraz derinden görüşeceğiniz görüşmelerden iyi sonuçlar alacaksınız. Hayatınızın en önemli güzel dönemlerinden biri. Bunu güzel bir şekilde yürütürken hemen arkasından yapacağınız çok güzel çalışmalar var. Bir kere parasal konularda iyi dönemdesiniz. Bol çalışıyorsunuz. Satürn size güzel destek veriyor. Venüs'ten de ayın 10'una kadar Merkür'den de çok güzel etki alarak para konumunu yükseltiyorsunuz. Fakat ilişki gezegeniniz bu arada Venüs size biraz dağınık yapıyor. Yani hem tutkulu aşklar veriyor hem sizi yoruyor. Çünkü Venüs sizi ayın 6'sından sonra muhteşem bir şekilde etkiliyor. Güzelliğiniz ve ön plana çıkıyorsunuz. Karşı cinsi etkiliyorsunuz ama bu arada iddialısınız. İddialı olmanızın tek nedeni gücünüzün farkındasınız, güzelliğinizin farkındasınız ve birazcık da bencilleşebilirsiniz. Yani isteklerinizde, arzularınızda ben varım diyorsunuz. O Venüs pırıltısını çevrenize çok güzel gösteriyorsunuz ve bu sizin için muhteşem oluyor tabii. Tüm bunları yaparken biraz dikkatli olun. Para harcama içgüdünüzü, paranızı ikiye bölün. Yarısını harcayın, yarısını biriktirin. Çünkü para biriktirmeye de ihtiyacınız var. Evet, Jüpiter sizi çok güzel destekliyor. Çünkü yeni fikirlere açıksınız. Yeni fikirler çok çok önemli sizin için ve hangi fikire ne derece değer verirseniz verin, yapacağınız her iş size olumlu gelecektir. Sadece konularınızı iyi belirleyin. Bu arada hayalinize uygun kişilerle karşılaşacaksınız. Uzun süredir beklediğiniz ve yapmayı planladığınız işlerle ilgili önemli insanlar, sizin hayallerinize destek verecek insanlar karşınıza çıkacak. Evet, tüm bunları yaparken sevgili akrepler her zamanki dinamik, kararlı ve ne istediğinizi bilen yapınızda karşı tarafa kendinizi çok güzel ifade edeceksiniz.
Bu arada Uranüs'ten de çok güzel etki alıyorsunuz. Sürpriz tanışacağınız insanlar sizin yolunuzu açacak, enerjinizi yükseltecek. Hatta uzun süredir yakalayamadığınız fırsatlar da karşınıza gelecek. Tabii ki Dolunay sizin 9. evinizde ayın 25'inden sonra gerçekleşeceği için evet, ideallerinize uygun en güzel insanlarla yapacağınız yolculuklarda karşılaşacağınız özel insanlar size özel teklifler bulunacak. Bir anda yurt dışı kapılarınız ya da bulunduğunuz alandan çok daha farklı yerlerde çağrışımlar ya da size teklifler gelecek. Sevgili akrepler, bu teklifleri düşünün, size artı getirecek. Dolunay'ın size muhteşem bir haberi var. Evet, Aralık ayını güzel geçireceksiniz ve tabii ki Ocak ayında da çok güzel şeyler sizi bekliyor. Bakalım 2016 senesine kadar sabredin diyoruz ve sevgili akreplerimize de başarılar diliyoruz. Merhaba Astroplay izleyicileri ve siz sevgili yaylar. Sevgili yaylar, evet yeni ay sizin burcunuzda ayın 15'inde doğuyor. Enerjiniz çok güzel. Ve ayın 25'indeki dolunayla birlikte çok güzel bir döneme giriyorsunuz ve parasal konularla ilgili iyi bir dönem. Yani ayın 25'inden sonra iş yaptığınız insanlardan çok güzel para teklifleri ya da para haberleri alacaksınız. 1 ile 10 arasında Merkür sizin burcunuzda ve muhteşem bir şekilde ilerliyor. İletişimde olduğunuz bütün insanları iyi bir şekilde kendinize bağlayacak ve enerjinizi yükselteceksiniz. Ayın 10'u ile 31 arasında 31 Aralık'ta para evinize geçecek. Para evinizdeki Merkür sizi daha da hareketlendirecek. Uzun süredir ulaşamadığınız gayrimenkullerle ilgili ya da hukuksal sorunlarla ilgili bir takım parasal konuların sonuç alacaksınız. Hani bir mirasınız varsa ya da çalışmak isteyip de bir türlü işinizi yola koyamadığınız bir işiniz varsa onun hareketlenmesi söz konusu ve para dönüşleri var. Çünkü siz aynı zamanda iletişim içinde olduğunuz, ortak iş yaptığınız insanların artısını alacaksınız. Evet, ayın 1 ile 5'i arasındaki Venüs'ün Terazi burcunda olması sizin çok güzel. Çünkü bir yay, ateş ve hava çok güzel bir iletişim halinde. Evet, çok sevdiğiniz insanlar, çok özel insanlarla bir araya gelip bir takım projelerin altyapısını oluşturacaksınız. Yenilenmek istiyorsunuz. Yeni fikirleri çevrenize aşılamak istiyorsunuz. Siz kendi gücünüzü içinize sığmayan birisiniz. Maalesef Satürn yüzünden biraz sınırlandınız, biraz böyle güçlendiniz, biraz yoruldunuz. Ama sonra Satürn size artık Satürn'ü nasıl kullanmayı yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Hele geçmişte çok acılar çekmişseniz, hele geçmişte bir takım sorunlar yaşamışsanız artık Satürn sizi ödül verecek. Sıkı bir çalışma, olgunluk yaşına gelmiş olan yaylar için büyük bir başarı.
Evet, 6'sından sonra Venüs Akrep Burcu'nda size daha da iyi. Biraz gizli ilişkiler mi var? Biraz gizlilikler mi var? Biraz o gizli ilişkileri biraz zorlayacak mısınız? Çünkü Mars'la Venüs yan yana gelince terazideki Mars, Venüs bir arada biraz sizi sanki gizli ilişkilerle ilgili duygular. Ama siz bunu da çok kolay aşarsınız çünkü gizliliğe tahammülünüz yok. Yapacağınız her şeyi herkes tarafından bilinsin istersiniz. Dürüstsünüz, dışa dönüksünüz ve gizliliklerden hoşlanmadığınız için belki de gizli aşk yaşayan, gizli duygular duyan insanlara bir konuda yardımcı olacak, destek vereceksiniz ki siz yardımlaşmayı çok seviyorsunuz. Bu konuda muhteşemsiniz. Evet, son günü tabii ki Venüs Yay burcunda geçecek. Venüs'ün Yay burcunda geçmesi sizi de hareketlendirecek. Evet, Venüs ayın 1 ile 5'i arasında sosyal ilişkilerde, 6'sında sizin 12. evinizde. Dediğim gibi gizli ilişkiler var çünkü Mars terazide yan yana Mars'la Venüs'le birlikte hareket ederek yakın, yeni tanıştığınız insanlarla gizli böyle bir ilişkiler ama onun da üstesinden geleceksiniz diyorum ve tabii ki Jüpiter çok önemli. Jüpiter sizin Aralık ayı boyunca tepe evinizde çok güzel bir şekilde etkileyerek toplumsal ilişkilerinizin enerjisini yükseltiyor. Hani girdiğiniz ortamlarda kendi mesleki becerinizle, konuşmanızla, şansınızla, tavırlarınızla insanlar size karşı büyük bir sevgi ve hayranlık duyacaklar. Siz kendinizi seviyorsunuz ve kendinizi ne kadar sevdiğinizi çevrenize de hissettiriyorsunuz. Pozitif bir enerjiyle çevrenizi böyle kapsıyorsunuz. Gerçekten Jüpiter sizin için çok çok önemli. Ama biraz kare açı. Tabii Satürn-Jüpiter karesi bazı konularda herkese her şeye kendinizi kabul ettiremeyebilirsiniz. Ama kabul ettirdiğiniz konularda da başarı. Biraz zorlanacaksınız. Yaylar işte Satürn 2,5 sene biraz zorlayacak sizi ama çok şeyler de öğretecek. Neptün'den çok güzel destek alıyorsunuz. Evinizle ilgili, eşya değiştirmekle ilgili, bir şeyle ilgili henüz daha düşünceleriniz flu, daha kararlaştıramadınız. Ama Ocak'tan sonra, 2016'dan sonra evinizle ilgili de muhteşem değişimler sizi bekliyor. Bekleyelim, görelim diyoruz ve sevgili yaylara güzel bir Aralık ayı diliyoruz. Ocağa bomba gibi, 2016'ya bomba gibi gireceksiniz diyoruz ve başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Merhaba Astroplay izleyicileri ve siz sevgili Oğlak Burçları, sevgili Oğlaklar. Ayın 25'inde, hemen ayın sonunda bir tarih, 25'inde Dolunay Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor ve ilginç bir şekilde sizin zıt burcunuzda. İlişkiler, bir ilişki kopabilir, bir ilişki başlayabilir, bir iş imzası alabilirsiniz. Ayın sonunda müthiş bir hareketlenme var.
1 ile 10 arasında Yay burcunda olacak olan Merkür sizin biraz hızlı düşünmenizi sağlayacak. Hani vardır ya, öğretiler, bilgiler Satürn, Satürn bilgedir, öğretidir. Merkür geçmişteki bilgilerinizi çok iyi kullanmanız için çok güzel bir fırsat. Bilinçaltınız sıkı çalışıyor. Aklınıza gelmeyecek düşünceler bile geliyor. O yüzden muhteşemsiniz. Ayın 10'undan sonra Oğlak Burcu olan, yani size geçiyor Merkür. Daha hareketlisiniz. Hani ayın 10'una kadar çok iyi düşündünüz, plan yaptınız ya, artık bunları hayata geçirmek için hareketlenme zamanı diyorsunuz ve ayın 10'unda start alıyorsunuz. Başlıyorsunuz ve etkileşim ve kendinizi ifade etme ve ayın tabii ki 25'indeki dolunay sayesinde bu ön çalışmaları çok güzel bir şekilde yapacaksınız. Tabii ki Venüs de sizi çok etkileyecek. Venüs ayın 5'ine kadar Terazi burcunda, sizin kariyer evinizde. Ayın 5'ine kadar mesleki açıdan size destek verecek, size alkış tutacak, size onay verecek insanlarla uyumlu beraberlik içindesiniz ve bunu karşı tarafa da yansıtıyorsunuz. Toplumda iyi bir yerdesiniz. 6'sından sonra Akrep Burcu'ndaki Venüs yeni tanışacağınız insanlara fikirlerinizi ya da kendinizi yenilemek, iş konusunda daha bir açılım içinde olmak istiyorsanız derin araştırmalar yapacaksınız. Yani bu ay hep öndesiniz, hep koşturma, hep kendinizle yarışıyorsunuz ama kendinizle yarışmak size çok şey kazandıracak. Yarışmaya devam edin. Hiç takılmayın, her şey mükemmel olacak. Jüpiter zaten size büyük bir başarı veriyor. Zaten Jüpiter epey bir 2016 senesinin 10 Eylül'üne kadar Başak Burcu'nda kalacak. Dolunay'ın bu ay Yengeç'te gerçekleşmesi, Plüton'un sizde güzel bir konumda olması ve Jüpiter'de çok güzel açı alması. Ben ne diyorum biliyor musunuz? Biriyle evlilik kararı eğer kalbiniz boşsa alıp yurt dışına yerleşebilirsiniz. Veya uzun süredir yurt dışında yaşayan sevgiliniz, partneriniz bir anda size evlilik teklif edip sizi yanına alabilir. Bunun gibi çok güzel destekleyici evlilik haberleri ya da evlilik kararları alabilirsiniz veya başarınızı yabancı bir şirkette iş imzası yaparak şirket evlenmesi gibi çok güzel iş imzalarınız olabilir. Evet sevgili oğlaklar, gerçekten çok güzel bir Aralık ayı sizi bekliyor. Muhteşemsiniz. 2016'yı da huzurla karşılayacaksınız. Merhaba Astroplay izleyicileri ve siz sevgili kova burçları. Bakalım kova burçlarını bu Aralık ayında neler bekliyor? Sevgili kovalar, öncelikle yeni ay ayın 15'inde Yay burcunda, Ateş burcu, havayla çok güzel anlaşır. Bir yenilik peşindesiniz ve ayın 15'inden sonra gümbür gümbür yeni çevrelere gireceksiniz. Ama ayın 15'ine kadar bakalım neler var sizde. Öncelikle ayın 1'i ile 10'u arasında Yenilikler önemli. Görüşeceğiniz insanlar, daha özgürce alınan kararlar. Kendiniz hiçbir şekilde hiç kimseyi takmıyorsunuz. Enerjinizi iyi bir şekilde kullanıyorsunuz, iyisiniz. Ayın 10'undan sonra bilinçaltınız daha hızlı ve güzel çalışmaya başlayacak. Hızlı kararlar alacaksınız ama bu kararlarınızı hiç kimseyle paylaşmak istemeyeceksiniz. En yakınlarınızdan biri sır saklayacaksınız ki sır saklamak size yakışmasa da siz bunu yapıyorsunuz. Bazen sevdiklerinize karşı kuşkuyla yaklaşıyorsunuz, sinirleniyorsunuz, onların size olan davranışlarındaki olayları çözmeye çalışıyorsunuz. Bilinçaltınız karışıyor ama hızlı bir şekilde de düzeliyor. Evet, ayın 30'una kadar bayağı bir kafanız karışık ama ayın 25'inde dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşeceği için biraz gergin olacaksınız. Çevrenize çatabilirsiniz. Sizin yaptığınız işte çevrenizdeki insanların arasındaki koordine edilme olaylarınızda biraz bozukluk olabilir. Ama siz hızlı bir şekilde enerjinizi güçlü bir şekilde çalışma hayatınıza geçireceksiniz ama bayağı bir yorulacaksınız. Ayın 1 ile 5'i arasında sosyal ortamlarda yabancı ülkelerle ilgili bağlarınız çok kuvvetli. Ayın 6'sından sonra Venüs kariyer evinizde, evet orada çok çalışıyorsunuz çünkü size kare ve açı veren, hani sizi çok çok çalıştırıp yorulan bir platformdasınız. Yani yorulan bir dönemdesiniz. Ama bunu içinizde öyle gizli gizli yoruluyorsunuz, kuruyorsunuz, kurguluyorsunuz, işin altından kalkıyorsunuz, merak etmeyin. Gerilmek size yakışıyor aslında. Gerildiğiniz zaman iyi iş çıkarıyorsunuz. Tabii ki Mars sizi çok güzel destekleyecek Terazi burcunda. Hani ele aldığınız, yapmayı karar verdiğiniz konularda sıkı bir şekilde kavrayacaksınız. Gayet güzel diyoruz ve iş yaptığınız insanlarla başarılı planlar yapıyorsunuz. Özellikle de dediğim gibi ayın 25'inden sonra gerilimli ama başarılı. Neptün Balık burcunda. Sadece parasal, maddesel konularla ilgili hayaliniz neredeyse o konu üzerinde çalışın. Çok fazla yenilik güzel ama yenilikten çok sizin maddi gelirinizi iyi destekleyecek şartları oluşturmaya çalışın diyorum. Evet sevgili kovalar, güzel bir Aralık ayı sizi bekliyor. Hadi bakalım, keyfiniz bol olsun. Merhaba Astroplay izleyicileri ve siz sevgili balık burçları. Sevgili balıklar, siz bir Neptün insanısınız. Siz de biliyorsunuz Neptün'ün o güzel enerjisi her zaman sizin üzerinizde muhteşem yansıyor. Tabii ki bu ayın 25'inde Dolunay'da sizin aşk ve sosyal evinizde gerçekleşeceği için ay sonlarına yeni yılı güzel karşılayacaksınız. Fakat şöyle bakıyoruz, ayın 1 ile 10 arasında Merkür tepe evinizde.
Evet, size biraz kare açı yapıyor çünkü Jüpiter de sizin zıt burcunuzda. İş mi aşk mı? İş yaptığınız insanları biraz zorlayacaksınız. Siz daha özgürce kararlar almak istiyorsunuz ki Balık burcu aslında hümanist, böyle ılımlı, böyle sevimli insanlardır. Ama iş konusunda zaman zaman sertleşebiliyorsunuz. İşte o balığın o çift karakterinden kaynaklanıyor. Evet, bu ay Jüpiter ve Satürn artı Merkür karesi yaşıyorsunuz. Yani ayın bir 10'una kadar lütfen çok dikkatli olun. Önemli kararlar alacaksınız. Partnerinizi ya da iş partnerinizi zorlayacaksınız. İşinizdeki insanlara çok güzel konuşarak, hayallerinizi net anlatarak ve onları denetim, kendi enerjinizin altına alacaksınız. Kendinizi zorlayacaksınız, isteklerinizi kabul ettireceksiniz ve ayın 10'undan sonra biraz rahatlayacaksınız. Çünkü artık Merkür Oğlak Burcu'na geçeceği için oh biraz rahatlamış olacaksınız. Üçgen açınızı kuracaksınız. Ama ayın 1 ile 5'i arasında Venüs Terazi Burcu'nda. Biraz dikkatli olun. Hani böyle ılımlı, güzelsiniz, hoşsunuz ama bazen de güzel de para alacaksınız. Para size doğru akacak ama dediğim gibi birisini çok beğenebilirsiniz. Duygularınızı açıklamayabilirsiniz. Kalbiniz boşsa açıklayın ama kalbiniz doluysa lütfen içinizde saklayın diyoruz. Evet, ayın 10'undan 6'sından sonra da çok daha güzel bir dönem. Geziler var. Ekstra böyle dolaşmalar, işinizle ilgili ekstrem işler var ve bu biraz derinlik isteyen, araştırma isteyen bir işler. Bunu da siz başarılı bir şekilde yapacaksınız ama bunu yaparken dostlarınızdan, ortak iş yaptığınız insanlardan da önemli destekler alacaksınız. Çünkü Jüpiter, Venüs açıları çok güzel gidiyor. Ay sonunda tekrar Venüs tepe evinizde. Ay sonuna kadar çok çalışacaksınız. Yılın sonunda artık aralığın sonu 2016'yı karşılarken büyük alkış alacak işler peşinde olacaksınız. Hatta toplumda parlayacaksınız. Tabii bunu yaparken ayın sonunda sizi sürpriz paralar, sürpriz başarılar da bekliyor. Unutmayın çünkü Uranüs ve Merkür çok güzel bir açı içinde olacak. Evet, siz güçlü insanlarla güçlü güç birliği içinde olup kombin işler yapıp Aralık ayını hem çalışarak hem de zaman zaman kafanız karışarak geçireceksiniz ama bu karışıklığın altından çok kolay kalkacaksınız. Çünkü siz balık burcu olarak hem duygusal hem mantıksal hem karmaşayı çok iyi içinizde harmanlayabilen bir yapınız var. Hiç kimse bir balığın kafasından ne geçenleri bilmez ama onun yolunu takip ettiği zaman neler yaptığını net görür. Kendi yapınızın çok daha üstesinde başarılı işler yapacaksınız. Özellikle ayın 25'inden sonra çok iyi bir konumdasınız diyoruz ve sevgili balık burçlarımıza da muhteşem bir Aralık ayı diliyoruz. Şansınız bol olsun. 2016 senesinde görüşmek üzere.